Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Memurlar haber nokta com web sitesinin ana sayfasındayım şu an. İş ilanlarını sizlere okuyacağım. Çok fazla iş ilanı var arkadaşlar. Videonun altındaki linklerden bütün bu iş ilanlarına ulaşabilirsiniz. Gazi Osman Paşa Üniversitesi arkadaşlar doksan kişilik personel alımı var. Gelir İdaresi Başkanlığı yedi yüz elli kişilik personel alımı var. İzmir Büyükşehir Belediyesi İzenerji Kurumu yetmiş bir kişiyi işe alıyor. Beylikdüzü Belediyesi üç kişiyi alıyor. Afyonkarahisar Üniversitesi yirmi sözleşmeli personel alıyor arkadaşlar. Belediye elli zabıta memuru alıyor. Son başvuru tarihi on yedi Aralık arkadaşlar. Sözleşmelere kadro açıklamaları falan var. Bodrum Belediyesi yüz seksen sekiz işçi alımı var. Hacı Bayram Üniversitesi yetmiş üç sözleşmeli personel alımı var. Tarım ve Kredi Kooperatifleri arkadaşlar yetmiş kırk yedi personel alımı var. Gazi Üniversitesi iki yüz kişilik personel alımı var. Dediğim gibi çok fazla iş ilanı var. Hepsi videonun altında linklerle sizleri bekliyor. Gelelim bu videonun konusuna arkadaşlar. Hangi ilanı okuyayım ben de şaşırdım arkadaşlar. O kadar çok iş ilanı var ki. Şu zabıta memuru alımına bakalım hadi arkadaşlar. elli kişilik zabıta memuru alımı var. Son başvuru tarihi on Aralık iki bin yirmi bir arkadaşlar. Gaziantep Şahin Bey Üniversitesi alımı yapıyormuş. Türk vatandaşı olmak, ekranda gördüğünüz suçlardan mahkum olmamanız gerekiyor. Askerliğinizi tamamlamış ya da mahrum, e, bitirmiş olmanız gerekiyor. K P S S P üç puan aranıyor arkadaşlar. K P S S'den puan almanız gerekiyor. Kadınlarda bir altmış, erkeklerde bir altmış yedi boyundan kısa olmamanız gerekiyor. B sınıfı sürücü belgesi de aranıyor, arıyor arkadaşlar. Başvuru formu belediyemiz internet sayfasından Şahin Bey Bel T R. Bakın şurada. Bu adresten temin edeceksiniz. Nüfus cüzdanı ve kimlik kartının aslı veya kurumumuzda onaylamak üzere fotokopisi, diploma ve mezuniyet belgesinin aslı veya noter onaylı örneği, K P S S sonuç belgesinin Ö S Y M web sitesinden alınan doğrulama kodlu çıktısı, belgesinin aslı veya noter onaylı örneği, üç adet fotoğraf, başvuru yeri ve tarihi şekli arkadaşlar. Başvurular on üç Aralık ve on yedi Aralık tarihler arasında sekiz sıfır sekiz otuz on yedi saatler arasında Kolejtepe Mahallesi, Yeşil Cami Caddesi, No sekiz Şahin Bey Gaziantep adresinde Şahin Bey Belediyesi İnsan Kaynakları Eğitim Müdürlüğü'ne teslim etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şahsen yapılacak başvurular posta yoluyla başvurular kabul edilmiyor arkadaşlar. Başvuru yapabilirsiniz. Tekrardan hayırlısı olsun. Sözlü sınav da var arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Sözlü sınavda en az altmış puan almanız gerekiyor arkadaşlar. K P S S B'den ne kadar yüksek puan alırsanız o kadar iyi olur. elli kişilik alımdır bu. Üniversitelerin siyasal bilgiler, iktisat, işletme veya iktisadi idare bilimleri lisans programlarının birinden mezun olmak ve en az B sınıfı sürücü belgesine sahip olmak aranıyor. Kadın erkek başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, videonun altındaki linkler çeyrek altın değerindedir. Ben diğer iş ilanlarını okumayacağım. Videonun altındaki linkler de sizleri bekliyor arkadaşlar. Az önce saydım size, bir sürü iş ilanı var. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.